Taşıma ve teslim engelleri, taşıma ve teslim engellerinin ortaya çıkması durumunda taşıyıcı sırasıyla aşağıdaki şekilde hareket etmek zorundadır. Yani bunlar belirtilmiş Ticaret Kanunu buna ilişkin 868 ve devam maddeleri bunu düzenlemiş. Taşıyıcı tasarruf hakkına sahip yükle ilgili ne yapmak zorundadır? Bilgilendirmek zorundadır. Eğer taşıma esnasında bir engel meydana gelmişse, diyelim ki trafik kazası dolayısıyla yükün süresi içerisinde varması gereken yere ulaşması mümkün olmazsa ne yapması gerekiyor? Taşıyıcının göndereni ve gönderileni bu konuda bilgilendirmesi gerekiyor. Yani burası önemli. Yani taşıma sözleşmesine uygun olarak tamamlanamayacağı anlaşıldığı zaman eşyanın gönderilene teslim edilmesinde engeller ortaya çıkarsa taşıyıcı Ticaret Kanunu 868. maddesinde belirtildiği şekilde hak sahibi olan yükle ilgili ne yapmak zorunda? Durumdan haberdar etmek zorunda. Yine taşıyıcı yükle ilgilinin tasarrufuna uygun hareket etmelidir. Gönderilen tasarruf hakkına sahip olmakla birlikte kendisi bulunamıyor ve eşyayı teslim almaktan kaçınmış ise bu halde taşıyıcı gönderenin tasarrufuna uygun hareket edecektir. Yine üçüncü olarak bir taşıma engeliyle karşılaşılmışsa taşıyıcı uygun süre içinde tasarruf hakkı kullanılmadığı takdirde hak sahibinin menfaatlerini en iyi şekilde koruyacak tedbirleri almak zorundadır. Taşıyıcı yükle ilgilinin tasarrufuna uygun hareket edilmesi ve yük için aldığı koruma tedbirleri karşılığında ayrıca ne yapacaktır? Taşıma ücretine ek olarak uygun bir ücret ve yaptığı giderlerin kendisine ödenmesini talep edebilecektir. Tabi burada <coughs> taşıma engelleri taşıyıcının riziko alanında yer alan sebeplerden kaynaklanmışsa bu konuda taşıyıcı herhangi bir talep hakkına ne yapmayacaktır? Sahip değildir. Yani taşıyıcının riziko alanında kaynaklanan sebeplerden bir taşıma engeli meydana gelmişse bundan dolayı alınması gereken tedbirler, gecikme ve benzeri durumlardan dolayı taşıyıcının herhangi bir talep hakkı yoktur. Taşıma ücretinin hesaplanması ve ödenmesi. Taşıma ücreti taşıyıcının taşıma sözleşmesinden doğan talep hakkının temel ifa menfaatini ne yapar? İfade eder. Yani sonuçta taşıma sözleşmesiyle taşıyıcı ne yapıyor? Taşınacak eşyayı bir yerden başka bir yere götürme yükümlülüğü üstlenirken bunun karşılığında bir taşıma ücretine hak kazanıyor. Bu taşıma ücreti tarafların sözleşmede belirttiği miktarı ifade eder. Taşıyıcı kural olarak parayla ifade edilen bu alacak hakkı karşısında taşıma edimini üstlenir. Diğer yandan taşıyıcının taşıma sözleşmesinde doğan para alacakları taşıma ücretiyle sınırlı değildir. Çünkü taşıma işi bir süreç. Yani bir yerden başka bir yere eşyanın götürülmesinde bekleme ücreti ve taşıma işi kapsamında yapılan giderlerin ödenmesini talep hakkı da taşıyıcının alacakları arasında yer alır. Taraflar taşıma ücreti miktarını sözleşme özgürlüğü çerçevesinde serbestçe belirleme yetkisine sahiptir. Bu konuda istedikleri şekilde ücreti belirleyebilirler. Ayrıca taraflar ücretin ödenme zamanında ne yapabilirler? Kararlaştırabilirler. Ancak ödeme zamanı tayin etmemeleri durumunda bu konuda Ticaret Kanunu bir ödemenin ne zaman yapılacağı konusunda yedek hukuk kuralı Ticaret Kanunu'nda ne yapmış? Düzenlenmiş. Yani şu anda yapılan sözleşmelerde muhakkak ki taşıma ücretinin ne kadar olacağı, ne zaman ödeneceği, nasıl ödeneceği konularında taraflar muhakkak ki sözleşmelerine ne yapar? İlgili hükümleri derc ederler. Söz konusu hüküm taşıma ediminin ifasını etki eden sebeplerin taşıma ücretin üzerindeki etkilerini de düzenlemeye ne yapar? Çalışır. Yani taşıma esnasında meydana gelecek fazladan bir bekleme süresi olacaksa veya diyelim ki ekstra giderler olacaksa bunların taşıyıcı mı yoksa gönderilen tarafından mı karşılanacağı taşıma sözleşmesinde ne yapar? Yer alır. Yani eğer taraflar bu konuda açık bir düzenleme yapmamışlarsa taşıma ücretinin hesaplanması ve ödenmesinin ne şekilde olacağı biraz önce de söyledik. Ticaret Kanunu 870 ve devam maddelerinde düzenlenmiş. Taşıma ücreti eşyanın tesliminde ödenir. Kural olarak eğer taraflar arasında taşıma ücretinin ne zaman ödeneceği konusunda herhangi bir düzenleme, kararlaştırma yoksa taşıma ücretinin eşyanın tesliminde ödeneceği Ticaret Kanunu'nda ne yapmış? Düzenlenmiş. Bu hüküm giderlerin ödenmesini talep hakkı açısından da geçerlidir. Yine bir giderler varsa bu eşyanın tesliminde bunlar da ne yapacak? Ödenecek. İkinci durum, taşıma ücretinin eşyanın miktarına göre belirlenmesi durumunda taşıma yük ve senedinin esas alınmasına ilişkin düzenleme. Burada taşıma ücreti hesaplanırken eşyaya ilişkin taşıma veya yük senedindeki kayıtların doğru olduğu varsayılır. Eğer miktar üzerinden veya diyelim ki Kilogram başına, metreküp başına veya diyelim ki koli başına eğer ücret talep ediliyorsa, yani burada taşıma senedindeki bilgilerin önemi ortaya çıkıyor. Bu varsayım taşıyıcının taşıma senedindeki kayıtların doğru olduğunu kontrol etme imkanına sahip olmadığı durumlarda çekince koyması halinde de geçerlidir. Yani burada çekince koymuş olsa bile taşıma ücretinin eşyanın miktarına göre belirlenmesi durumunda taşıma yük senedi ne yapar? Taşıma ücretinin hesaplanmasında esas alınır. Bir de mesafe ücreti var. Taşıma ve teslim engelinden dolayı taşıma ücreti süresinden önce sona erdirilirse, burası önemli. Mesafe ücreti bekleme veya fazladan bekleme süresinden doğan bekleme ücretinden farklı. Mesafe ücreti bir teslim engelinden dolayı belirli bir yere kadar taşınmış, taşınan bu kısımla sınırlı olarak orantılı olarak taşıma ücretine hak kazanır. Buna ne diyoruz? Mesafe ücreti. Bunu geçen seneki sınavda sormuştum. Mesafe ücretini. Zaten bunlar sizin bildiğiniz hususlar. Engel taşıyıcının riziko alanından kaynaklanmış ise bu halde ancak taşımanın tamamlanan kısmında, yani gönderenin taşınan yere kadar olan mesafede, alınan mesafede gönderenin bir menfaati varsa taşıyıcı yukarıdaki mesafe ücretine hak kazanır. Aksi takdirde mesafe ücreti ne yapamaz? Talep edemez. Taşıyıcının gönderenin riziko alanında yer alan sebeplerden ötürü taşımadaki gecikmeye dayalı talep hakkı. Yani burada bir gecikme meydana geldiği zaman, yani gönderen riziko alanından kaynaklanmışsa taşıyıcı haliyle ne yapacaktır? Bir gecikmeden kaynaklanan ekstra taşıma ücretinden farklı olarak bir ücret talep edebilecektir. 870. maddede bu düzenlenmiş. Bedelin tabi bu 870. maddede belirtilen taşıyıcının gönderen riziko alanında kaynaklanan sebeplerden dolayı, yani gecikmeye dayalı talep hakkı bir ücret alacağı mıdır? Taşıma ücretinin feri bir hakkı mıdır veya ferisi midir? Yoksa ayrı bir tazminat alacağı mı olduğu konusu tartışmaya açılabilir şeklinde notlarda bilgi var. Bu talep hakkı tazminat alacağı olarak görülürse gönderenin kusursuz olduğu durumlarda dahi risk alanı prensibine göre sorumluluk altına girecektir. Bu durum gönderenin kusursuz sorumluluğunu genişleten bir hal olarak karşımıza çıkacaktır. Gönderenin kusursuz sorumluluk halleri vardı biliyorsunuz. Riziko alanında kaynaklanan sebeplerden dolayı gönderen kusursuz olarak sorumlu tutuluyordu. Tabi bu sorumluluğu sınırlayan hükümler ne yapmıştır? Taşıma hukukunda düzenlenmiştir.
Yani kusura dayanan sorumluluktan farklı olarak kusursuz sorumluluk durumlarında gönderenin sorumluluğunu sınırlardan taşıma hukukunda getirilmiş olan bir düzenlemedir. Başka bir yerde de böyle bir düzenleme söz konusu değildir. Ödeme karşılığında eşyanın teslimi Ticaret Kanunu 872. maddesinde düzenlenmiştir. Vesaik mukabele ödeme. Yani bu şekilde olan durumlarda taşıyıcının sorumluluğu nedir? Burası önemli. Ödeme karşılığında teslim anlaşması varsa, yani bu biliyorsunuz sizin işte teslim şekilleri değişik şekilde veya taraflar arasındaki gönderenle gönderilen arasında yapılacak sözleşmeye göre yani ödemenin ne şekilde yapılacağı kararlaştırılabilir. Yani vesaik mukabili ödeme söz konusu olabilir. Yani ödeme karşılığında teslim ticari hayatta sıkça karşımıza çıkan bir durumdur. Ödeme şekillerinden birini oluşturur. Bu hükme göre taşıma sözleşmesinde eşyanın gönderilene teslimi kararlaştırılan bedelin gönderilen tarafından ödenmesi şartına ne yapabilir? Bağlanabilir. Taşıma senedine kayıt konulabilir. Ancak teslimde ödeme anlaşmanın geçerli olması taşıma senedinde bu kaydın yer almasına bağlı değildir. Yani böyle bir kayıt olsa da olmasa da sözleşme geçerlidir. Bu antlaşmanın fiili taşıyıcıya karşı ileri sürülmesi onun fiili taşıyıcı tarafından yazılı olarak kabul şartına bağlıdır. Yani bu şekilde fiili taşıma işini üstlenen, yani eşyanın ödeme karşılığında teslimiyle ilgili bir taraflar arasında sözleşme varsa fiili taşıyıcının ne yapması gerekiyor? Fiili taşıyıcının sorumluluğunda olması için bunun yazılı olarak yapılması gerekiyor. Tahsil sonucu elde edilen bedel taşıyıcının kendi alacakları bakımından gönderene geçmiş sayılır. Dolayısıyla bu miktar taşıyıcının alacakları tarafından ne yapamaz? Haczedilemez. Taşıyıcının iflas masasına dahil olmaz. Taşıyıcı ödeme karşılığında eşyayı teslim edip, yani eşyanın satış bedelini teslim aldığı zaman bu para gönderilene ait olan bir parayı ne yapmış oluyor? Tahsil etmiş oluyor. Dolayısıyla her ne kadar taşıyıcının mal varlığında uhdesinde gözükmüş olsa bile emanet para olarak karşımıza çıktığından dolayı taşıyıcının borçlarından dolayı ne yapılamaz? Haciz konulamaz. Taşıyıcının kusursuz sorumluluğu. <coughs> Şu şekilde düzenlenmiş. Eşya bedeli tahsil edilmeden eğer mal teslim edilirse taşıyıcı ne yapacaktır? Bunun sonuçlarına katlanacaktır. Taşıyıcı bundan doğan zararları gönderene karşı kusursuz şekilde sorumlu olacaktır. Taşıyıcının nitelikli kusurunun bulunması durumundaki buradaki sorumluluk sınırı ne yapar? Yani kusursuz sorumlulukta getirilmiş olan sınırlamalar eğer taşıyıcının kusurlu davranışları sonucu bu mal teslim edilmiş ve ücret alınmamışsa, yani bunda da bir kastı varsa, bundan kaynaklı gönderen de bir zarar görmüşse ne yapacaktır? Bunun sonuçlarına taşıyıcı katlanacaktır. Taşıma süresi, taraflar taşıma süresini sözleşme ile belirleyebilir. Yani bu genelde zaten taşıma süresiyle ilgili bir belirleme söz konusu olabilir. Ama taraflar böyle bir sözleşmede belirleme yapmamışlar ise somut olayın özelliklerine göre ne yapacaktır? Bu süre belirlenecektir. Burada da şöyle bir düzenlemede şöyle bir kriter getirilmiş. Hakime konuyu çözüme kavuşturma açısından özenli bir taşıyıcıya tanınabilecek makul bir süre taşıma süresini oluşturur. Taşıyıcı bu makul süre içinde eşyayı varma yerine gönderilene teslim etmekle yükümlüdür. Burada getirilen kriter objektif ölçüt şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani makul bir, pardon, özelliği bir taşıyıcıya tanınabilecek makul süre, yani bütün taşıyıcılar, bütün taşıma sözleşmeler açısından geçerli objektif bir kriter getirilmiş oluyor. Ziya karinesini de anlatayım. Bugünkü dersi tamamlayayım. Kaç dakika oldu? 20 dakika mı oldu? 20 dakika. Bir 5-10 dakika daha anlatalım. Ziya karinesi önemli. Yani özellikle taşıma işlerinde ziya karinesi önemli. Yani uluslararası sözleşmelere yer alan ziya karinesi yurt içi taşımalarda da artık ne yapmıştır? Türk hukuku açısından ilk kez düzenleme yeni ticaret kanununa yapılmıştır. Eşyanın taşıma süresini izleyen 20 gün içinde teslim edilmez ise hak sahibi gönderen ve gönderilen eşyanın zayi olduğunu kabul edebilir. Sınır ötesi taşımalarda söz konusu bu süre 30 gündür. Demek ki Türkiye içerisinde yapılan taşımalarda eğer bir taşıma süresi öngörülmüş veya makul süre öngörülmemiş olsa bile makul süreyi aşan 20 günlük süre içerisinde eşya varması gereken yere götürülmez, teslim edilmez ise hak sahipleri gönderilen ve gönderen ne yapar? Eşyanın zayi olduğu, yok olduğu, ekonomik anlamda yok olduğu karinesini ileri sürebilir. Buna ne deniyor? Ziya karinesi deniyor. Sınır ötesi taşımalarda, uluslararası taşımalarda bu süre 30 gündür. Hak sahibi eşyanın ziya dolayısıyla tazminat alırsa bunun ödenmesi sırasında eşyanın daha sonra bulunması halinde kendisine derhal haber verilmesini ne yapabilir? Talep edebilir. Eğer bu talepte bulunmaz ise eşyanın daha sonra bulunması durumunda taşıyıcı eşya üzerinde tasarrufta bulunma hakkına sahiptir. Yani sonuçta eğer eşya bulunmuş, hak sahipleri de eşyayı kabul etmiyorsa taşıyıcı ne yapacaktır? Bundan doğan zararı karşılamış olacak. Dolayısıyla eşyaya ilişkin haklar da taşıyıcıya geçmiş olacaktır. Söz konusu talepte bulunması durumunda eşyanın daha sonra bulunması halinde iki sonuç ortaya çıkıyor. 1. Hak sahibi bildirim tarihinden itibaren 30 gün içinde tazminatı gerekli giderleri mahsup ettikten sonra geri ödeyerek eşyanın kendisine teslimini talep edebilir. Yani daha önceden taşıyıcı tarafından eşyanın ziya dolayısıyla gönderilene veya gönderilene yükle ilgili olan kişiye ödenmiş olan tazminat eşyanın bulunmasından sonra bir bildirim üzerine ki bu bildirimden itibaren 30 gün içerisinde ne olması gerekiyor? Tazminatın iade edilmesi, yani giderler mahsup edildikten sonra eşyanın alınması şeklinde bir durum doğabilir. Eşyanın kendisine teslimini ilgili talep edebilir. Bu halde taşıma ücretini ödeme yükümlülüğüyle taşıyıcıdan tazminat talep hakkı ayrıca saklıdır. Hak sahibi eşyayı teslim almayacağını bildirebilir veya 30 gün içinde teslim talebinde bulunmayabilir. Bu halde taşıyıcı eşya üzerinde serbestçe tasarruf hakkına sahiptir. Taşıyıcının ziya ve hasar ile gecikmeden doğan sorumluluğu.
Taşıyıcının eşyanın ziya ve hasarından doğan sorumluluğu yine Ticaret Kanunu 875. maddesinde düzenlenmiştir. Taşıyıcının eşyanın ziya ve hasarından doğan sorumluluğu eşyanın taşınmak üzere teslim alınmasından teslim edilmesine kadar geçecek süre içinde eşyanın ziya ve hasarından doğan zararlardan dolayı nedir? Taşıyıcı sorumludur. Taşıyıcının eşyanın geç tesliminden doğan sorumlu, taşıyıcı eşyanın gönderilene geç teslimden doğan zararlardan da yine nedir? Sorumludur. Bu taşıyıcının organizasyon alanı yükümlülüğü içerisinde, riziko alanı içerisinde gerçekleşmiş olan doğan sorumluluğudur. Yani burada zarar olgusundan bağımsız olarak taşıma ücretinin gecikme oranında indirilmesi ne yapılabilir? Talep edilebilir. Geç teslim durumunda taşıyıcı her türlü özeni gösterdiğini ispat edemedikçe taşıma ücretinden doğan talep hakkı gecikme oranında sona erecektir. Yani burada yani önemli olan taşıma işlerinde eşyanın varma yerine süresi içerisinde teslim edilmesidir. Yani diyelim ki 10 gün içerisinde teslim edilmesi gereken bir eşya 40 gün içerisinde teslim edilmişse ondan doğan gönderilenin ve gönderilenin herhangi bir ifa menfaati kalmamışsa artık o geç teslimden dolayı yani taşıma ücretinin ödenmesi istenemez. Taşıyıcının ziyan ve hasar ile gecikmeden doğan sorumluluğu, sorumluluğun hukuki niteliği, taşıyıcının yani bununla ilgili işte bir takım düzenlemeler getirilmiş. Yani işte Alman Ticaret Kanunu yine CMR gibi uluslararası karayolu taşımasına ilişkin belgelerde buna ilişkin düzenlemeler söz konusu. Eğer taşıyıcının ziyan ve hasar ile gecikmeden doğan sorumluluğuna ilişkin gerek Alman Ticaret Kanunu gerekse CMR düzenlemeler içeriyor. Yani bizim açımızdan şöyle Türk sorumluluk hukuku açısından bu hükümde ağırlaştırılmış kusur sorumluluğu mu yoksa hafifletilmiş kusur sorumluluğu olduğu sebep tartışmaya açıktır demiş. Yani burada daha çok şeye bakmak gerekiyor. Önce riziko alan teorisine göre eğer taşıyıcının riziko alandan kaynaklanmışsa zaten kusursuz sorumluluk ilkesi gereğince taşıyıcı ne yapacaktır? Sorumlu tutulacaktır. Yani burada kusursuz sorumluluk söz konusudur.
Pratik açıdan yükle ilgili ziya, hasar ve gecikmenin varlığını ispat ettikten sonra karine olarak taşıyıcının sorumluluğu ne yapılacaktır? Kabul edilecektir. Taşıyıcı bu sorumluluktan kurtulmak için yeni ticaret kanununda yer alan hükümlerde belirtilen ispat faaliyetini yerine getirmelidir. Yani bu sorumluluktan kurtulabilmesi için bir takım kurtuluş beyyineleri ileri sürebilir. En yüksek özen ifadesine yer verilmiştir. Eğer taşıyıcı taşıma işini yerine getirirken en yüksek özeni göstermesine rağmen eşyanın ziyan uğramasına veya hasar görmesine ya da gecikme engel olamadığını ortaya koyabilirse o zaman bu sorumluluktan kurtulması mümkündür. Tabi burada sorumluluğun kusursuz sorumluluk olduğunu belirtmemiz gerekir.